Son 24 saatten herkese merhabalar sevgili izleyenler. Ben Melis Günel, günün ve gündemin 15 dakikalık özetini yapmak için bugün de karşınızdayım. Tabii bugün Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetimiz 41. yaşını kutladı. Dolayısıyla kuruluş yılımız hepimize kutlu olsun diyerek programımıza başlıyoruz. Bir yandan da hemen yayınımızı açıyorum, önüme yorumlarınızı görebilmek adına. Bugün tabii ki ülke genelinde törenler düzenlendi. Tüm başkent Lefkoşa başta olmak üzere tüm il ve ilçelerde törenler düzenlendi. Özellikle Doktor Fazıl Küçük Bulvarı'nda da geçit töreni düzenlendi ve bu törende bazı konuşmalar yapıldı. Onları şimdi az sonra ekranlarınıza getireceğiz. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Sayın Cevdet Yılmaz adamızda bulunuyordu biliyorsunuz ki. Beklediğimiz bazı açıklamalar vardı. Hani bu enterkonekte elektrik sistemiyle ilgili biliyorsunuz ki ama bunlara yönelik bir açıklama henüz göremedik. Basında bilgisini vereyim sizlere. Dolayısıyla kuruluş yıl dönümümüzle ilgili açıklamalar yapıldı. Sayın Cevdet Yılmaz da Doğu Akdeniz'in parlayan yıldızı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti 41 yıl önce bugün egemenliğini dünyaya ilan etti dedi. Cumhurbaşkanımız Ersin Tatar da törende konuşma yaptı. Haklı davamızdan ve temel ilkelerimizden vazgeçmeyeceğiz mesajı verdi. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın da kutlama mesajı yayınladığını gördük. Bugün Kıbrıs Türk halkının verdiği destansı varoluş mücadelesinin en kıymetli tezahürüdür mesajında bulundu ve tabii ki Başbakanımız Ünal Üstel'in de aktardığı bir mesaj vardı. Kıbrıs Türk halkı ezberleri bozmuştur dedi. VTR'mizi bir getirelim ekranlarımıza, ardından bugün başka neler oldu, kimler ne dedi onlarla yeniden karşınızda olacağım.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 41. kuruluş yıl dönümü ülke genelinde düzenlenen tören ve etkinliklerle kutlandı.
Bayramınız kutlu olsun.
Doktor Fazıl Küçük Bulvarı'ndaki resmi geçit töreni ise saat 10'da İstiklal Marşı, tören birliklerinin denetlenmesi ve halkın bayramlarının kutlanmasıyla başlandı. Törende konuşan Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 41. kuruluş yıl dönümü kapsamında Lefkoşa'da düzenlenen törende yaptığı konuşmada haklı davamızdan ve temel ilkelerimizden vazgeçmeyeceğiz dedi.
Değerli halkımız ve buradan canlı yayınlardan bizleri Avustralya'ya kadar izleyen Kıbrıs Türk halkına selam olsun diyorum. Bizler bu topraklarda çok acılar çektik. Çok göçler yaşadık. Soykırımlardan geçtik. Ama hiç yıkılmadık. Hiç yılmadık. Çünkü biz Atatürk'ün çocukları olarak mücadelemizi bu anlayışla sürdürmenin kıvancı içerisindeyiz. Buradan tüm Anadolu'ya, Türkiye'ye selam olsun diyorum. Bundan tam 40 yıl önce 15 Kasım 1983 Kıbrıs Türk halkı çok önem verdi. Başka milletlerin asla esareti ve boyunduruğu altında yaşamayacağını, Büyük Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün Türkiye Cumhuriyeti'ndeki Kurtuluş ve İstiklal Savaşları'nda nasıl silah arkadaşlarıyla çarpıştığını ve işte bu anda işte bu topraklarda 7 düvele karşı, Rum Yunan'a karşı, İngiliz'e karşı direnebilmiş ve tam 41 yıl önce kurucu Cumhurbaşkanımız Rauf Raif Denktaş'ın liderliğinde Federe de Meclisimizin oy birliğiyle Kıbrıs Türk halkının meşru ve önüne geçilmesi imkansız istek ve iradesine tercüman olarak Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni bağımsız bir Türk devleti olarak ilan ediyordu. Kendisine bir kez daha rahmet diliyorum.
Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcısı Cevdet Yılmaz da Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 41. yıl dönümü dolayısıyla yaptığı konuşmasında Doğu Akdeniz'in parlayan yıldızı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti 41 yıl önce bugün egemenliğini dünyaya ilan etti dedi.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kuruluşunun 41. yıl dönümü vesilesiyle Lefkoşa'da bulunmaktan büyük bir mutluluk duyuyorum. Adada ve dünyanın dört bir yanında yaşayan Kıbrıs Türklerinin 15 Kasım Cumhuriyet Bayramı'nı yürekten kutluyorum. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın ve kalpleri daim Kıbrıs Türküyle atan milletimizin sizlere selamlarını ve kutlama dileklerini iletiyorum.
41 yaşına basan Doğu Akdeniz'in parlayan yıldızı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne 41 kere maşallah diyor.
Türkiye Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin 41. kuruluş yıldönümü nedeniyle yayımladığı mesajında bugün Kıbrıs Türk halkının verdiği destansı varoluş mücadelesinin en kıymetli tezahürüdür ifadelerini kullandı. Başbakan Ünal Üstel de yayınladığı mesajda Kıbrıs Türk halkı tabuları yıktı, ezberleri bozdu. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin dünyayla kucaklaşması için yürüyüşüne devam ediyor dedi.
Evet ve dün sizlere güzel bir haber aktarma fırsatı bulmuştum ve umarım yarın da yine güzel haberlerle karşınızda olabilirim demiştim. Nitekim öyle de oldu. Bugün Sağlık Bakanlığı da bir açıklama yaptı. Etil alkolden etkilenen iki bebeğin daha bugün itibariyle taburcu edildiğini, böylelikle hastanede acil durum hastanesinde mamalarına alkol karıştığı için tedavileri süren tüm bebeklerimizin sağlıklarına kavuştu ve 6 bebeğin de tamamının taburcu edildiği bilgisini sizlere aktarabildim. Onun dışında sağlık demişken Tıp İş Başkanı Özlem Gürkut'tan bir açıklama geldi bugün. Sağlık Bakanlığı'nın 2025 yılı bütçe tasarısına oldukça sert tepkiler gösterdi. Özetlemek gerekirse kamu sağlığına pay yok, özel hastanelere sevk var dedi. İlerlediğimiz günlerde bunun da önemli gündem maddelerinden biri olacağı tartışılmakta diyorum ve Sağlık Bakanlığı'nın dün açıkladığı bir haber vardı. Bir ilaç ihalesinin iptal edildiğini duyurmuştu. Nitekim ona da tepkiler gecikmedi bugün itibariyle. Kıbrıs Türk Eczacılar Birliği uzunca bir açıklama yaptı. İlaç ihalesi neden iptal edildi diye sordular. İhale iptal gerekçesi bir an önce açıklanmalı. Hibe ilaç açıklaması neden ihaleden sonra yapıldı? Son kullanım tarihleri kontrol edilecek mi gibi çok önemli sorular yönelttiler aslında Sağlık Bakanlığı'na. İlaç ücretsiz dağıtılacak mı? İlaç kriz masasına danışılmadığını da iddia ettiler ve ilaç sektörünü lütfen uzmanına bırakın diye de bir çağrı yapıldı ki meclis kaosu ve bütçe krizini de değerlendirmek gerekirse bir ilaç kaosunun da kapımızda olduğunu gerek Eczacılar Birliği gerek bu işle ilgili sağlık çalışanları bizleri çok önceden beridir uyarıyorlar. Onun da altına çizmek isterim. Bugünlük de programımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Meteoroloji Dairesi hafta sonunun şiddetli yağışlı geçeceğini bildirdi. Planlarınızı ona göre yapmanızı tavsiye ediyorum diyorum. Yeniden görüşünceye dek sağlıcakla kalın, hoşça kalın.